Depremin vurduğu Hatay'da Rönesans Rezidans'ın enkazından 2 gün sonra kurtarılan Cemile İncili, aynı enkazda kaybolan ablasından ve yeğeninden gelecek haberi aylardır umutla bekliyor. Asrın felaketinin üzerinden 2 yıl geçmesine rağmen ablasının ve yeğeninin bir mezarının olmasını istiyor. Enkaz altındayken öleceğini düşünen Cemile İncili yaşadığı korku dolu anları anlattı.
Biz A2 ikinci kat daire 31'de oturuyorduk. Orası raylı sistemli, 7 şiddetindeki depreme dayanıklı, havuzlu, kapalı otoparklı, lüks bir site olarak satıldı ve o dönemin bir dairenin 3 katı parayı almıştık. Aynen cennet bize cehenneme çevirdiler. Cennetten bir köşe, çok lüks, hiçbir yerde olmayan sistemler var. Merkez sistem denildi. Cennetten bir köşe olarak bize satıldı. Bizim cehennemi yaşattı o sitede. Depremde zaten Antakya Rönesans Rezidans'ta yakalanmıştık. Bizim blok çok kısa bir sürede yıkıldı. Orta blokta A2'de oturuyorduk. Deprem anından sonra ablamla yeğenimle konuştum. 2 gün enkaz altında kaldım ben. Ablam sürekli inliyordu. Yıkım olduktan sonra hemen yeğenim "Hala iyi misiniz?" diye seslendi. Ben ablamın sesini duyuyordum. O anda iyiyiz Can dedim. Ben nefes alamıyorum hala. Çok zorlanıyorum dedi. Çığlık atmaya başladım ben. Sesini çıkarma, oksijenim biter diyerekten beni ikazda bulundular. Daha sonra zaman geçti. Yeğenim sürekli ara ara hala nefes alamıyorum. Hala çok zorlanıyorum. Ablamın iniltisi zaten hiç bitmiyordu. Sürekli inliyordu. Konuşmuyordu ama inliyordu. Herhalde öğle vakti ki depremde benim başım çok sıkıştı. Öleceğimi hissettim o anda. Abla dedim, ben öleceğim, hakkını helal et bana dedi. Helal olsun dedi. Ablam ondan sonra hiçbir kelime konuşmadı. Sürekli inleyerek. Mehmet'in sesini duymaz oldum. Ne kadar sürdü? 2 gün orada kalınca bilemiyorum. Bir gün müydü, 2 gün müydü? Daha sonra ikinci günü, salı günü saat 5.30'da beni çıkarmışlar. Ablamdan, Mehmet'ten hiçbir ipucuna ulaşamadım. İşte 2 yıl olacak 3 gün sonra. Hiçbir izlerine ulaşamadım. Yani 2 yıl olacak. Canlarımızdan bir parça, bir mezarları olmasını istiyorum, bulmak istiyorum.